yüz on iki acil çağrı merkezine çağrınız düştü. Buyurun.
Gereksiz çağrılar yüz on ikiyi meşgul ediyor. Çorum yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nden yapılan açıklamada gereksiz çağrılar konusunda vatandaşlar uyarıldı. Çorum yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nin faaliyete geçtiğimiz yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren yaklaşık iki yüz otuz beş bin çağrı alındığı, ancak bu çağrılardan yüzde sekseninin asılsız ve gereksiz olduğu bildirildi. Açıklamada toplam çağrılar içinde asılsız ve gereksiz çağrılar büyük yer tutarak merkezimizi gereksiz meşgul eden bu numaralara cezai işlem uygulanması vatandaşımızın acil yardım çağrılarına daha hızlı cevap verilmesinde önem arz etmektedir. Vatandaşımıza hızlı ve kaliteli hizmet verme amacımızı olumsuz etkileyen bu durumlarla etkin mücadele için bir takım düzenlemelerin yapılması zaruri hale gelmiştir denildi. Asılsız ihbarlar için idari para cezası uygulanacağı belirtilen açıklamada yüz on iki acil çağrı hattını gereksiz yere meşgul edenler hakkında valiliğimizce idari yaptırım uygulanacaktır. Ayrıca Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacaktır denildi.